Değil mi?
Yo. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Burak Cokluk. Bu video sizlerle birlikte
Survival'la başlıyoruz.
Aaaa!
Abi! Hadi hemen odun kesmeliyiz.
Tuana sen git odun kes, ben de ev için.
Beyaz odun keseceğim.
Tuana istediğin odunu kes. Çünkü ben eşya yapmak için kullanacağım biliyorsun. Tuana
Evet.
ve normal modda oynuyoruz.
Artık Survival'la başladık.
Evet, birinci bölüm. Birinci bölümde ölürsem yuh daha neler. Sonra Creeper'ın yanına gidiyoruz.
Abi.
Odun kırıyorum Tuana. Odun kıracağım.
Zombi etim var benim.
Creeper yere düştü. Ezik Creeper. Ezik Creeper. Lan! Lan Creeper abi. Lan Creeper abi. Salak Creeper. Manyak Creeper. Salak. Lan. Zombi abi. Senin ne işin var burada? Tuana bir tane salak Creeper buldum. Suyun içi.
Abi şu lavın orada buluşalım mı?
O benim ya attığım mı?
Aha.
O taraflarda bir ev mi yapalım? Lan git.
Evet. Çünkü hani ışığımızı oradan alacağız. Torç yakmaya gerek yok. Işığımızı oradan.
Lan ben de içeri düştüm. Salak Creeper. Salak. Tamam tamam, salak Creeper'ı geberttim.
O ışığın orada buluşalım.
Dur ben sudan çıkmaya çalışıyorum. Tuana'ya başta çok güzel bir tane şey yapacaktım, troll. Ama fail oldu.
Abi seni görüyorum.
Lan. Lan bana ne vurdun? Lan salak. Lan içeride zombiler bana saldırıyor.
Abi madendesin. Senin yanına geliyorum.
Hayır Tuana, ben madende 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 değilim. Lan kızım gel gel, suya düştüm lan. Suya düştüm, çıkmaya çalışıyorum.
Tamam, sana ben birazcık toprak getireyim mi?
Ama lan boğuluyorum. Lan boğuluyorum. Lan yukarı çıkmam lazım benim. Hah, tamam çıktım.
Çıktı mı? Tamam.
Ne oldu?
O ışığın
Ana bir tane küçük velet velet şey var.
evet mi? Ay.
Yok velet creeper yok. Velet zombi. Tamam gel oraya gidiyoruz. Tuana odun topladın mı? Kaç tane var?
Topladım on tane.
Hepsini bana at.
Tamam. on tane topladım abi.
At hepsini. At at.
Dur. Atamadım bir şey. Ah.
Acıkmışım ya.
Aa, benim zombi etim var.
Bir tane crafting table.
Abi benim zombi etim var.
Um, şimdi bak şun, şunu şuraya koyacağım, sonra alırım. Şundan, şundan,
Bana da yapıyorsun değil mi?
şundan.
Abi ben o sırada daha çok odun topluyorum, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Ben daha çok odun topluyorum.
Tamam Tuana, her şeyimizi yaptım. Sonra bir tane chest yapsana ya.
Tamam.
Sandık yap, sandık. Sonra mağara yapacağız, tamam mı? Dur Tuana. Dur, benim elimde kılıç var. Tamam dur. Ben de burada bir tane örümcek buldum. Hadi. Hadi gel.
Abi yardımcı olayım mı?
Hmm.
Öldü mü?
Yok, gebertiyorum onu. Aha geberdi. Sonra bir tane sandık yapsana, ona koyacağım.
Ben. Tamam.
Sonra odun kır. Ya da ben kırayım. Dur.
Abi ben kıracaktım.
Dur sonra bende balta var ya.
Bu arada balta yaptın mı?
Evet, her, hepsinden ikişer tane yaptım. Tamam, dur sana bir daha tane sandık yapacağım da.
İki tane sandık yap. Çünkü birisi benim eşyalarım olacak. Birisi de senin eşyaların. Hatta üç tane, birisi de ortak eşyalarımız.
Lan dur.
Ne oldu abi?
Tuana dur. Biz şeyi nereye koyduk? Crafting table'ı.
Abi merak etme, ben yaparım.
Hayır, ben de yaparım da o sorun değil. Crafting table baştan bir tane daha yapmayalım diye söyledim ben ya. İkimizin adı da Steve.
Aha. Adımı değiştirseydim keşke. Ay.
Sonra dur, hepsini şimdi bir şey çeviriyoruz.
Abi odunları sana atayım mı?
Evet, hepsini at.
Attım.
Kaç tane topladın?
Altı. Abi inek var, keselim.
Kes.
Abi kılıç.
Kılıç atayım mı?
At.
Dur, benim kılıç neredeydi?
Çabuk kaçıyor.
Tuana al. Dur, zombi öldür.
Tuana sen acıktın mı?
Hayır.
Ben çok acıktım. Lan attı.
Eyvah, inek nerede?
İnek şurada.
Onu keselim. Nerede? Ha, burada.
Öldür onu. Öldür onu, ben çok acıktım oyunda.
Abi.
Lan atıyor ya. Eşyaları atıyor.
Abi dayanabilir misin? Çünkü e, bunları pişirelim daha çok olur.
Evet Tuana dur.
İki tane çıktı.
Lan burada lav var ya. Tuana dur. Nereye yapacağız?
Evi, evi şurada, şurada çok yeraltı evi.
Tuana yeraltı evi yapalım ya.
Tamam, çok iyi olur.
Lan elinde demir kazma var. Öldür, öldür, öldür. De.
Seni aptal.
Tuana de, o şey benim ha.
Demir kazma.
Yok demir şey benim. Demir sana mı geldi? Baksana be.
Hayır, gelmedi.
Çıkmadı demek.
Şansımıza. Abi balta verir misin bana? Ben sana...
Tamam sabah oluyor zaten. Odun toplam.
Allah, neredeyse lavın içine düşüyordu. Şuralara evimizi yapalım mı?
Tamam attım attım. Tuana gel.
Açtım. Hani nerede? Ha, tamam. Ben e, ben bir sürü odun keseceğim, sana ileteceğim. Sen de oradan işler yap, tamam mı?
Ben de adam ben de adam keseceğim, tamam mı?
Aa, bir de bana bir elma düşmüştü.
Ben acıktım, versene ya. İki tane dolduruyor.
Tamam abi.
Benim ise dört aç.
Olsun, birazcık yararı oldu. Ay yanlışlıkla yedim. Aslında o kadar çok az. Bir parçacığı.
Nerede lan o? Ha tavuk buldum.
Abi sen ava çık, ben de odun keseyim, tamam mı?
Tamam.
Sen
Aha şimdi de bir tane domuz buldum.
dur, sana elma yetiştirdim. Al.
Elma getir, elma elma. Açlıktan öleceğim şurada. At elmayı.
Attım arkanda. Al. Al, şurada zombi eti var. Zombi eti de yeriz.
Tamam zombi, tamam zombi eti zehir veriyor.
Ama dolduruyor.
Ama zehir veriyor.
Ama ölmüyoruz ki.
Hayır benim canım da az. At eti var mıydı ya? At eti olsa keşke. Neyse. Aa dur. Ata binelim, atı evcilleştirelim gel.
Ata Gidemezsin.
Ah, adam at beni sevdi. Tuana.
Beni bindir. Bir de. De. Kadırık kadırık. De. De. İneceğim. İneceğim.
Tuana şeye bak.
Hey oğlum ineceğim be.
Al.
Hele şükür. Yavruları al.
Ha, Tuana yün buldum.
Yün. Hele şükür. Nerede?
Koyun buldum daha doğrusu.
Abi koyun, koyun avına çıkalım bence.
Koyunun ne?
Sen koyun bul, ben odun kesiyorum.
Tamam Tuana. Ama birbirimizi kaybedersek ne olacak?
Hayır. Abi ben şeyin oralardaki ağaçları keseyim olur mu?
dokuz dakika olmuş.
Büyük ağaç dediğim oralardaki ağaçları keselim.
Tamam.
Burada çok ağaç var.
Ha tamam, domuz buldum.
Tamam.
Ben çok açım ya.
Sen domuzları keserken ben de şu.
İki tane domuz buldum.
Tamam.
Sana çiçek de getireyim mi?
Aha.
İki tane çiçek aldım sana.
Gidiyor musun sen?
Aldım ben.
Abi bendeki yiyecekleri sana vereyim mi?
Aynen, tüm yiyecekleri var. Çok açım ben.
Abi sen neredesin? Heh, tamam orada.
Buradayım.
Al.
Ha, Tuana dur. Koyun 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 koyun. Koyuna gidiyorum.
Tamam.
Tuana yemek ver ama. İki tane koyun. Bir tane yatak yapabiliriz şimdi.
Tamam. Öbürleri ben keserim. Etleri de çıktı.
Etlerini zaten biliyorum. Dur Tuana, ava gidelim. Tuana sendeki tüm yiyecekleri bana ver.
Tamam. Bana gel, bana gel.
Ben dur Tuana.
Gül bana biraz gül toplar mısın?
Tuana bak. Tuana şey versene ya.
Ne vereyim? Ha, yemekleri. Al.
Evet yemek ver.
Dur, atıyorum. Attım. Attım.
Tuana sen niye acıkmıyorsun? Başka? Hepsini at, hepsini hepsini. Dur Tuana bekle şurada. Of çok açım ama etleri de ısıtıyorum ben.
Aa, bende bu da var. Abi bende bu da var.
Dur.
Koyun.
Öldür.
Koyun eti.
Öldür onu koyunu.
Koyun eti diyorum.
Koyun yok mu? Ben önde koyun gördüm.
Ha, öldüreceğim o zaman. Hani.
Ben koyun gördüm sanki. Neyse yanlış görmüşüm demek.
Abi buralarda çok koyun vardı. Hani düz olan. Aa bak. Tavuk.
Neyse. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar.
Hayır.
Sonra şarjı bitti.
Neyse bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Like, takipte olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay. Neyse dur bay bay değil, şu koyunu da kestim öyle bay bay.
Abi ben e, bir koyun kestim. E, iki tane de tavuk kestim.
Ben de bir koyun buldum şimdi.
Ay koyun diyorum, inek kestim inek.
Oh tamam. Ve bu video da bitti. Ve dediğim gibi like ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Ve bay bay.